Kedi dostlarımıza balık getirdim ama neredeler? Ha? Gelin bakalım. Hayır Milo. Gel buraya. Milo. Milo. Kıracağım kafanı. Gel şuraya be. Dur burada. Gel, gel, gel. Ha. Hamile. She is pregnant. Yemiyorsun ama. This one pregnant. Ha? Ye kızım. Sen de ye. Cuma günü yemeği nasip etti. Gariplerim. Hepsi yesin, doysun. Allah bu cumada bunları doyurmayı nasip eyledi. Diğerleri nerede acaba? Mayla bekle. Sen gel. Bu iş. Bu hamile. Allah'ım diğerleri nerede acaba ya? Mayla burada. Arkadaşlar, yazık bu garipleri besleyin. Yaradan belki bunların sayesinde bizleri cenneti görmeyi nasip eyler. Hadi afiyet olsun size.